Merhabalar. Ben burayı internette gezinirken e, gördüm. E, kendim şahsi olarak e, Afyon ve bölgesinin, Türkiye'nin çeşitli yerlerini fotoğraflamaya çalışıyorum. Özellikle Afyonkarahisar'ı. E, bu noktada duydum. Bir geleyim dedim. Yani internette gördüğüm görsellerdir vesairedir. Daha öte bir şey olduğunu fark ettim burada. Yani öğlenden beri buradayız. Merakımızı uyandırdı. Gidemiyoruz da. Bakalım. Yani günü bitireceğiz, öyle gideceğiz. En çok beni ne etkilemesi adından da anlaşılacağı gibi Bininler. Hani e, bir yerleşim var burada, bir yaşanmışlık var belli yani. E, merak ettim yani eskiden insanlar burada ne amaçla, ne şekilde, nasıl kaldı, kimler kaldı merak ettim. E, İnternette gördüğüm kadarıyla da genç Roma dönemi olabileceği falan söyleniyor. Tabii bu noktadaki bilim adamları, arkeologlar daha iyi bilir. Fotoğrafik olarak e, aşırı beğendim. Yani önümüzdeki dönemlerde e, güzel bir tanıtımla, güzel bir P R'la fotoğrafçıların, tarih severlerin uğrak mekanlarından birisi olacağı kesin.